Ay Elif'in sesi geliyor. Ne oldu anneciğim? Ay Elif ne oldu? Ay inanmıyorum Elif, ne oldu sana? Ne oldu anneciğim? Bir kalk bakayım şöyle, bir kalk. Ne oldu aşkım, gel şuraya bir otur. Ay Elif ne oldu anneciğim senin eline? Bu ne anneciğim, kocaman olmuş elin. Ne oldu anneciğim sana? Ne oldu aşkım? Düştün mü sen? Sen zıplıyordun. Ben sana zıplama demiştim. Zıplarken düştün mü aşkım? Çok acıyor mu anneciğim elin? Ay ne yapacağız acaba Elif ya? Tüh, ne yapsak anneciğim ya? Çok mu acıyor elin? Bir bakayım anneciğim ya, kocaman olmuş anneciğim, bu elinin hali ne? Elif ne yapacağız anneciğim? Ben sana ama zıplama demedim mi ya? Ne yapacağız aşkım? Çok acıyor mu anneciğim? Of, ağlama ağlama, tamam. Ben şimdi krem süreceğim, tamam mı ona? Tamam bekle anneciğim, dur. Krem süreceğim. Şurada kremimiz vardı. Dur of of anneciğim of, ağlama tamam mı? Hemen şu kremi açalım. Dur. Ağlama anneciğim, sen ağlama dur. Geçecek şimdi, bekle. Dur anneciğim ağlama. Hemen kremi sürelim. Getir. Getir aşkım, şimdi geçecek bak. Şimdi geçecek, şu kremi şöyle şuralara sürelim aşkım. Hiç ağlama sen, ağlama anneciğim. Geçecek şimdi, bekle. Bekle anneciğim. Heh. Hiç ağlama anneciğim. Bak geçti, görüyor musun Elif? <laughs> Elif bundan sonra dikkat et ama, tamam mı anneciğim? Bak zıplamak yok, zıplayınca düşüyorsun. Tamam mı anneciğim? Dikkat et kendine bundan sonra. Bak daha tehlikeli şeyler olabilirdi, tamam mı? Tamam aşkım. Dikkatli ol.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Elif'e bonibon şakası yapacağım. Bu elimde görmüş olduğunuz bonibonların içerisini boşaltacağım. Daha sonra içerisine bu nohut, mercimek ve makarnaları koyacağım. Sonra da Elif'e sana bonibon getirdim diyeceğim. Elif de şu an içeride oyun oynuyor. Ee, video izliyor. Ee, bakalım o nasıl bir tepki verecek. Ben şimdi bunları hemen boşaltayım. Önce bir boş tabak alalım. Şunların içerisini öncelikle bir boşaltmakla başlayalım. Şöyle. Elif de bonibonu seviyor. Çok yememekle beraber yiyor. Bakalım ne yapacak? İçinden makarna, nohut falan çıkınca nasıl bir tepki verecek? Ben şunları hemen boşaltayım içine. Dolduralım. Şöyle. Bonibonlar da rengarenk. Şöyle ben bunları hemen dolduruyorum. İşte hazır. Ben hazırım arkadaşlar. Hadi bakalım. Elif. Elif neredesin anneciğim? Ha, buradasın. <laughs> Ne yapıyorsun anneciğim? Tamam, şimdi telefonu kapat. Bak sana bir sürü bonibon getirdim. Kapattın mı anneciğim? Hadi bakalım. Hangisini istersin öncelikle? Tamam otur sen. Önce otur. Hangisini istiyorsun anneciğim? Önce onu mu? Hadi al bakalım. Şu telefonu çekelim şuradan. Hadi şu kapağından, şu sarı kapağından aç bakalım anneciğim. Hangi renk bonibon? Ay ne oldu Elif ya? Bir şeyler oldu. Hadi dök bakalım bonibonlarını. Dök. Aa Elif bu ne?
<laughs> Elif, bonibonlar nerede? İnanmıyorum Elif, içinden neler çıktı böyle? Bonibonlar nerede anneciğim? Nohut mu koymuşlar anneciğim içine? Nohut koymuşlar. Belki de bunlardadır ya. Al bakalım, marketçi bize şaka yapmış anlaşılan. Sen bir de onu aç bakalım. Yine kapağından aç. İnanmıyorum ya, içinden baksana neler çıktı bunların. Onda Elif, inanmıyorum, o ne ya? Onda da mı bonibon yok anneciğim?
Oh no!
Elif bunlar ne? Bunlar da böyle şekilli makarnalar çıktı anneciğim. Son bunda kaldı değil mi? Kesin bunda var. Ben de biliyorum anneciğim. Ben de öyle tahmin ediyorum. Hadi onu da aç bakalım. Yine kapağından aç. Bunları da çekelim.
Ona da çekeyim.
Bunları da çekelim. Allah Allah, niye böyle oldu bunlar Elif ya? Marketçi bize şaka yapmış galiba Elif. İkisinden de başka başka şeyler çıktı. Aç bakalım onu. Çok merak ediyorum. Kesin onda çıkacak bence Elif. Dök bakalım onu. Evet geliyor. Aa, Elif bundan da mercimekler çıktı anneciğim. E bonibonlar nerede Elif? Anneciğim şaşırdın mı? Nerede bu bonibonlar? Ya inanmıyorum. Üçünden de başka başka şeyler çıktı. Yeme yeme, çok serttir onlar. Çiğ çünkü pişmedi henüz. Ne yapacağız Elif? Üzüldün mü anneciğim? Çok mu üzüldün? Elif. Üzüldün mü aşkım? Sen bonibon mu bekliyordun? Elif, ben sana şaka yaptım. Marketçi yapmadı şakayı. Ben sana şaka yaptım. İçerisine bunları koydum anneciğim. Sana gerçek bonibonlarını getireyim mi Elif? İstiyor musun? Evet mi? <laughs> Bekle, hemen getiriyorum. Al bakalım, bonibonlarım burada anneciğim. Ta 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 tam. <laughs> Ama hepsini yemek yok, tamam mı anneciğim? Üzülmüş müydün bonibonlar çıkmayınca Elif? Üzülmüş müydün anneciğim? Sevindin mi şimdi bonibonları görünce? Hadi ye bakalım hemen. O zaman görüşürüz anneciğim sana.
Başka şakalarda görüşmek üzere.
Ne kadar sıkıcı bir gün bugün ya. Elif ablam da yok zaten ortalıklarda. Ege abi de okulda. Ben ne yapacağım ya, çok sıkılıyorum. Hah, hazır Ege abi de yokken Ege abinin bilgisayarını kurcalayayım bari azıcık. Bir bakayım neler varmış. Oyun mu oynasam acaba? Bakayım. Roblox mu oynayayım ya? Minecraft mı oynayayım? Ay yapamam ben onları şimdi. Ne yapsam ne yapsam çok sıkılıyorum. Ah, o ne? Ay meyveli yoğurtlar. Çok severim meyveli yoğurtları. Elif ablam da ortalıklarda yokken ben şunlardan bir tanesini yiyeyim ya. Şimdi o gelirse bana yedirmez çünkü o da çok seviyor bunu. Ben hemen bir tanesini alıp şu örümcek adamlıyı alıp yiyeceğim ben. Hı, şu örümcek adamlıyı hemen şuracıkta yiyeyim ben. Elif ablam da yok. Ay çok heyecanlandım ya. Çok seviyorum bu meyveli yoğurtları. Elif ablam olsa bana yedirmezdi bunları. Hep kendisi yemek isterdi. Şunu hemen açayım ben. Ay açamıyorum da ya. Ay yardım edin bana. Ay kimse de yok ya. Bana kim yardım edecek? Kendi kendime açmaya çalışacağım. Ay açamıyorum. Ha, açtım işte. Ay
Şöyle yiyeyim ben bunlardan. Ay çok seviyorum. Ay ay ne oldu be? Ay çok geldi, birden geldi. Ay her yerim battı. Ay olsun batsın ya. Bana ne, bana ne, hazır kimse yokken yiyeyim. Oy, ay ay burnuma da geldi. Ay akıyor akıyor akıyor. Ne yapacağız ya? Ay her yerim yoğurt oldu ya. Ne yapacağız ya? Ay çok güzel ama ya tadı baksana. Hmm, çilekli çilekli. Ay harika. Hmm, yum, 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 yum. Ay her yerim. Ay gözüme de geldi. Ay ne yapacağız ya? Her yerim battı. İmdat, kimse yok mu? Bana yardım edin. Elif abla, Elif abla bana yardım et ya. Ay gözüme geldi. <laughs> Gözüm acıyor ya. Ay ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Ay her yerim battı ya. Elif abla neredesin? Elif abla bana yardım et. Elif abla neredesin ya? Of. Elif ablacığım yardım et bana. Hah, geliyor. Elif ablam geliyor. Elif abla. Elif abla. Elif abla gel buraya, yardım et bana ya. Elif abla nereye gidiyorsun? Elif ablacığım elimi yüzümü bir siler misin? Elif ablacığım. Elif abla. Elif abla lütfen gelir. Ne oldu? Ya yerim danone oldu. Gelir misin yanıma?
Ne oldu?
Ya baksana benim elimi yüzümü bir siler misin Elif abla ya? Baksana ya. Ay şurada peçete var. Al şu peçeteyi. Evet sil. Oh sil Elif ablacığım sil. Gözüme de geldi. Gözüme de sil. Evet. Ay Elif abla nefes alamıyorum. Elif abla. Elif, bu, Elif abla. Ay ay gözüme Elif abla çek. Nefes alamıyorum ya. İmdat Elif abla ne yapıyorsun? Nefes alamıyorum. Elif abla. Çek. Hayır hayır çek. Tamam tamam Elif abla temiz oldum ben. Ay çok teşekkür ederim Elif ablacığım. Ben senden gizli gizli bu hüperi yemiştim ama keşke yemeseydim.
Onu yeme.
Tamam ay bu benim olsun o zaman. Bak orada bir tane daha var. O da senin olsun tamam mı? O da bak Elsa'lı galiba. Tamam mı? O senin olsun. Bu da benim olsun.
Evet.
Tamam mı Elif ablacığım? İyi hadi afiyet olsun bize o zaman. Bir daha Elif ablam olmadan hiçbir şey yapmayacağım ben.